Karıyı direkt boydan süzdü orospu çocuğu. Bakar mısınız ya? Bakın şuna bir.
Kolay gelsin.
Bak bak.
Günler, hoş geldin.
Geldi, ada geldi. Boydan süzdü. Götüne başına baktı. Hani boşa yatırım yapmayayım diye bir baktı enden boydan. Çok müthiş bir fiziği yok ama bence albenili bir kadın.
Tabii ki.
Alper şurada planını yaptı. Dikkat çekmek için
O
Yaptırmamış ha.
bağırıyor. Aa diyor.
Emin değilim.
Ay.
E gelmiş. Nereden buldunuz bunu? O kadar da söyledim size bana ayırın. Satılsaydı hiç affetmezdim biliyorum.
Ada da zilli bak, arada gülüyor.
Aa, bak onu oraya bizim kız koymuş. Pardon. Yani kız koymuş, kusura bakmayın.
Pardon.
Heh.
Pardon. Ya sinirim bozuldu
Ne oldu? Ne oldu?
Alper şimdi ada güldü ya. Şey mutluluğu yaşıyor. Tabii güldü demek ki verecek.
da benim, özür dilerim. Çılgın kalabalıktan uzak. Thomas Hardy
Bu arada çok güzel kitaptır. Okudunuz mu? Okudun mu?
Hayır.
Ben de okumadım.
var mı?
Yok.